Yeni Sanayi Sitesi esnafı bir yandan çalışırken bir yandan da artan zamlardan kalifiye eleman bulamamaktan şikayetçi.
Yaklaşık çıraklığım dahil saysan doksan üçten, bin dokuz yüz doksan üçten beri bu işi yapmaktayım. Ee, yaklaşık iki bin yediden sonra kendi tezgahımı açtım. Devam ediyorum şimdiye kadar çok şükür. Bu şekilde devam ediyoruz Allah'a şükür.
Nasıl işleriniz nasıl?
Vallahi şu an e, işlerimiz genel olarak çok şükür iyiydi ama bu son e, bu son gelen iki sene içerisinde gelen peş peşe gelen zamdan dolayı tabii işler kırıldı. E, alım gücü düştü. E, zamdan dolayı biz biraz e, sıkıntı yaşıyoruz. E, yine de yani çok şükür diyoruz ama piyasada şu anda bir kır-, kırgınlık var. Bir alım gücü düş-, düşmüş. E, şu anda bir sıkıntı var. E, yine biz çok şükür bir ekmek yiyoruz ama, e, dediğimiz gibi mülkiyet bizim olduğumuz için, kiracı olmadığımız için, e, çok eleman da çalıştırmadığımız için bundan dolayı şu anda bir, e, biz bir rahatlığımız var.
Esnaf ailelere seslenerek çocukların meslek edinmesinin önemine vurgu yaptı.
Kalifiye eleman zaten yok. E, çırak hiç yok. Çırak maalesef yetişmiyor. Yani gelen de bulursan pek nadir, bulduğunda bir müddet, yani bir ay, bir ay sonra kaçıyor.
Niye?
Çünkü
Sebep ne? İnsanlar tembellikten mi yoksa para yetiş, ücret yetersiz ondan mı kaynaklanıyor?
şimdi şöyle bir şey var. Sanatta, meslekte paraya bakılmaz. Önce gelen insan, gelen çırak, ben iş öğreneceğim dediği zaman o adam iş öğrenir. Ama para için gelen olursa tabii ki şimdi çırakla ustayla bir tutulmaz.
Eleman konusunda artık öyle bir hale geldik ki tabii ki nasıl diyeceksiniz? İnsanlar kendini yormuyor. Çalışan kimse yok zaten. Kimse çalışmıyor. Zaten son bir nesil kalmış bu işlere uğraşan bunlar. Yani bugün getirip bir çırak getirip çalıştıramıyorsun.
En büyük sorunumuz bana göre personel sorunu. Ee, yetişmiş kalifiye eleman bulmak çok çok sıkıntılı bir konu. Gençlerimiz ne kerametse sosyal medyalarda gezmekten gelip de çalışmayı kendilerine pek yeğlemiyorlar. Rahatlarına biraz daha düşkünler. Sanayi sitelerimizi o konuda e, Milli Eğitim'in yapmış olduğu bu sanat okullarının stajyer öğrenciler verdiler, vermeye çalıştılar. Güzel düşünceler oldu ama gençlerimiz ve ailelere bu konuda çok iş düşüyor. Gençlerimiz kafelerde sağda solda yanlış ve boş zaman geçireceklerine sanayi sitemizde dünya kadar esnaf arkadaşımız var. Mobilyacısından, kerestecisinden, marangozundan, otomotivinden, iş makinasından, elektriğine kadar çok ciddi işler var. Bizler ailemize ait müesseselerde on iki on üç yaşında başladık bu mesleğe.
Eleman sıkıntımız çok.
Yani bulamıyoruz. Daha yani herkes kendi çocuğunu çalıştırmaya çalışıyor. Dikkat ederseniz sanayide hiçbir ustanın çırağı yoktur. Yetişmiyor eleman. Bir böyle bir bakın hangi ustanın yanında bir çırağı var ki? Yetişmiyor.
Yani çalışanlar da kendi yakını.
Adam on sekiz, on sekiz yaşına geliyor, okulu yeni bitiriyor, bizim yanımıza geldiği zaman bize karşılık veriyor. Konuşamıyoruz karşısındaki adamla.
Sitenin sıkıntılarına da değinen esnaf, altyapı ve yol probleminin olduğunu kaydetti.
Bizim sanayi sitesi olarak küçük sanayi sitesi Akçakiraz'a bağlı olduğu için Akçakiraz Belediyesi e, hizmette yetersizdir. Çünkü alan büyüktür. Belediyenin gücü buna yetmiyor. Yetmediği için bizim altyapı ve yollarımızda sıkıntı var. Ve bundan dolayı yetersizdir. Bizim e, daha önce elet, e, aydınlatmalarımız elektrik kesildi. Bundan dolayı mahkeme devam etti. Mahkeme süreci kazandık ve parasını yatırmamıza rağmen Aksa bunu aşmadı. Bir üst mahkemeye başvurdu. Ve bunun bir sıkıntımız var. Biz kendi çabamızla elektrik bağladık ama sanayi olarak. Fakat bunu çözemediler.
Sanayimizin elektrikten kesintiler, borçları var. Tabii ki başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Bunun üstesinden de geldi. Elektrikleri açtırdı. Tabii ki çalışıyor. Kendi çabasının yettiği kadarınca valiliğe, belediyeye ve buralara gidiyor. E, temizlik konusunda yetersiz, belediyemiz yetersiz kalıyor. Tabii ki bunu başkanımız yine eleman tutarak bunu bazı bir şeylerde temizlik yaptırıyor.
Belediyemizden şikayetçiyiz. Bu çöplerden sen biraz önce dedin bura ne? Bu biraz da bizim halk sanayi esnaflarımızdan var. Diyeceksin sadece belediyeye yük-, yüklemememiz lazım bazı şeyler temizlik konusunda. Bizde de var, esnafımızda da var.
Yani esnaf herkes kendi kapısının önünü temizlese, çevresini temiz tutsa
Düzenli olur. Tabii düzenli olur.
Yeni Sanayi Sitesi Başkanı Mehmet Demirelli de Akçakiraz'a değil merkeze bağlanmak istediklerini söyledi.
Şimdi yer olarak jandarmaya bağlı, alt taraf Akçakiraz Belediyesi emniyete bağlı. Şimdi biz burada arada sıkışmışız. Yani özellikle bizim sanayide biraz e, hırsızlık olayları, işte temizlik olayları arkadaşlar söylemişlerdir. Biz merkeze bağlanmak istiyoruz. Elazığ Belediyesi'ne. E, merkeze bağlandığımız zaman biraz daha yetkililer duyarlı olacaklardır. Oranın imkanları, tabii oranın e, yetkilileri, il sorumluları biraz daha duyarlı olacaktır.
hizmet, hizmet de fazla gelir.
E, Akçakiraz Belediye Başkanımız Sabahattin Bey, Allah razı olsun, yani önceden de tanıyoruz. Yani adam elinden gelmesi, geldiğini yapıyor ama yetersiz kalıyor.
Yeni Sanayi Sitesi'nin yeriyle ilgili de konuşan Başkan Demirelli, yeni yerin Kuzey Çevre Yolu'nda yapılmasını istediklerini kaydetti.
Burada mesela bizim e, konum olarak e, yerimiz de güzel. Bütün iş makineleri, büyük e, çalışan kamyon, tır dediğimiz biraz daha burada ortam rahat. Çoğu burada. E, burada haliyle biraz daha dağınık oluyor. İşte çevre kirliliği oluyor. O diğer sanayi şehir içinde kaldığından adamlar çok rahat hareket edemiyorlar. Yani trafik orada yoğun. Park edecek alanlar bile orada yok. E şimdi bunu da işte yetkililer bir an önce gündeme getirip bir şeyler yapmamız lazım. Yani Sanayi lazım Elazığ'ımıza. E, bu sanayiden ilgili iki bin beşte bakanlıkça bir toplantı oldu. Biz o toplantıya da katılmıştık. Sanayilerin e, sanayi bölgelerinde yapılması hususunda bir görüşmelerimiz oldu. Şimdi bununla ilgili de bizim bu yanımızda eski organize sanayi dediğimiz alanlar doldu. İkinci bir organize sanayi şey tarafında, Nuralı tarafında, çevre, Güney, Kuzey Çevre Yolu tarafında bir çalışma var. İşte yeni sanayinin oralarda bir yer üzerinde yapılması çok daha uygun olacaktır.